Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında gerçekleşecek olan seçimler öncesinde Demokratların adayı Başkan Joe Biden'ın değişik tavırları, hareketleri ve konuşmaları nedeniyle sağlık sorunları olduğu veya robot olduğu iddiaları gündemden düşmüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın tavırları ve hareketleri acaba Biden bir robot mu sorusunu defalarca akıllara getirmeye devam ederken, Biden'ın ilginç hareketlerini sizler için derledik. Geçtiğimiz aylarda Beyaz Saray'da Ulusal Özgürlük Günü vesilesiyle düzenlenen etkinlikte Biden, ünlü isimlerin katıldığı davetliler arasındaydı. Konser sırasında Biden'ın aniden donup kalması şaşkınlık yarattı. Etrafındaki insanlar dans edip ritmik hareketlerde bulunurken, Biden'ın hareketsiz kalması yine aynı soruyu akıllara getirdi. Özellikle Biden'ın ellerinin bir robotmuşçasına sabit kalması detayı ise dikkatlerden kaçmadı. Biden'ın değişik tavırları bitmek bilmezken, Biden Amerika'daki bir askeri okul ziyaretinde yine dikkat